Bu videoda sizler için derlediğim birbirinden güzel duvar kağıtlarını sizinle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi birbirinden güzel duvar kağıdı, ekran koruyucu yapabileceğiniz, birbirinden şık yüzün üstünde duvar kağıdını sizinle paylaşacağım. Videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum linkten Telegram grubuma girebilirsiniz. En kolay ve en basit indirme yöntemi burası. Buradan zip dosyası olarak yükleyeceğim. Yaklaşık bir gigabaytlık bir dosya. Telefonunuza indirip zip'ten çıkararak kullanabilirsiniz veya talep ederseniz, yorumlarda belirtirseniz fotoğrafları tek tek de Telegram grubunda paylaşabilirim. yüz tane fotoğraf olduğu için hepsini Telegram grubuna tek tek atarsam biraz karışıklık yaratabiliyor. O yüzden zip dosyası olarak atacağım. İstediğiniz şekilde telefonunuza indirip kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birbirinden şık ve güzel duvar kağıtları. İndirme için farklı sitelere yüklediğimde sorunlar yaşayabiliyoruz. Bu yüzden duvar kağıtlarını Telegram kanalına atıyorum. Buradan beğendiğiniz bir duvar kağıdı varsa telefonunuza indirip kullanabilirsiniz. Telegram'dan zip dosyasını indirdiğinizde nasıl kurabilirsiniz? Bunu göstereyim. İndirdiğimiz zip dosyası dosyalara gelir zaten. Burada Download klasörüne gelir. Şu şekilde bir zip dosyası, bir defa tıklıyoruz ve buraya çıkart seçeneği mevcut. Buna tıkladığımızda Techsijen Duvar Kağıtları isimli klasör oluşuyor. Buradan seçtiğimizde gördüğünüz gibi fotoğraflarımız burada açıldı. Bu şekilde istediğiniz duvar kağıdını kullanabilirsiniz. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayalım.